Merhabalar sayın takipçilerim. Esma'nın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün de güzel bir mısır ekmeği yapacağım. Mısır ekmeğini bir de böyle deneyin. Kuzinede pişireceğim. Bağ evindeyim. Bu arada kanalıma abone olursanız, desteklerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Yoruma beğenilerinizi esirgemezseniz beni çok mutlu edersiniz. Şimdi tarifime başlıyorum. Öncelikle şöyle yarım yemek kaşığı kadar kuru mayamı kabıma aldım. Şöyle bir tatlı kaşığı toz şeker ilavesi yapıyorum. Şöyle bir miktar suyla mayayı açacağım. Pardon. Böyle mayayı iyice açacağım. Böyle ılık suyu kullanalım arkadaşlar. Ilık suyla yoğuracağız hamurumuzu. Önce bir su bardağı kadar beyaz un kullanacağım. Şöyle bir su bardağı beyaz unu kullandıktan sonra iki, iki su bardağına yakın, yani bir buçuk su bardağı kadar da mısır unu üzerine dökeceğim. Şöyle mısır unu da döktükten sonra tuzunu ilave edeceğim. Tuzunu da şöyle göz kararı döküyorum. Hamurumu ılık suyla birlikte yoğuracağım. Şöyle elime eldiven taktım. Eldivenle birlikte hamurumu yoğuruyorum. Çok böyle katı bir hamur olmayacak. Mısır ekmeğinin hamur böyle biraz sıvı olursa daha lezzetli olur. Kuzinede de pişireceğimiz için şöyle yoğurtla birlikte nefis oluyor. Şöyle bağ evinde kuzinede pişireceğim. Yoğurtla birlikte tüketeceğiz. Mısır ekmeğini bu şekilde deneyin. Hamsi, balık gibi bu tarz şeylerle de çok nefis oluyor. Hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Kıvamı bu şekilde. Şimdi hamurumun üzerini kapatacağım. Mayalandıktan sonra pişirme işlemine geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle hamurum mayalandı. Gayet güzel bir şekilde mayalandı. Şöyle tepsimi de yağladım. Yağlamış olduğum tepsiye şimdi ekmeğimi yapacağım. Şöyle ekmeğimi hazırladım. Şöyle on dakika kadar tepsi mayasına bırakacağım. Daha sonra kuzineme vereceğim. Evet arkadaşlar, mısır ekmeği, yoğurt, bağ evinde, lahana diblesi Bize afiyet olsun. Gerçekten muhteşem olmuş. Şu güzelliğe bakın.
Oo, çıtır çıtır, efsane efsane. Uzun zamandır mısır ekmeği yapmamıştım ya.
Ah, yapmamıştım derken, yapmamıştım derken.
Of. Eline sağlık. Yapmamıştım dedim ama yani yapmamıştık.
<laughs> Hadi afiyet şifa olsun canım.
Hadi elimiz oh. Mis mis çıtır çıtır.